Kardeşlerim, şimdi de Allah bize günü nasıl değerlendirmemiz gerektiğini öğretecek. Lütfen dikkat kardeşler. Gece sizin için örtüdür diyor. Uyku, istirahat, gündüz ise çalışma zamanı. Yazdık mı kardeşler? Gece örtü. Kavramsal anlamı örtü, örtmek. Uyku, istirahat. Peki ya gündüz çalışma zamanı? Peki biz ne yaptık kardeşler? Geceyi eğlenceye çevirdik. Her türlü melanete. Uyku mu? Seyrettiklerimiz, oynadıklarımız, dinlediklerimiz yüzünden uykularımız nerede dinlenmeye sebep olacak? Sürekli kabus görüyoruz kardeşler. Hocam uyuyamıyorum diyor gördüğü kabuslardan. Gündüz, e gündüz alavere dalavere. Gün başlamıyor ki kardeşler. Eğer çalışmıyorsa, çalışmak zorunda değilse ikindiye kadar yatanları biliyoruz. İkindi vaktine kadar. Hani akşama beş kala uyanıyor neredeyse. Kardeşler, gündüz çalışacağız ama ne için? Önce ahiret için, sonra dünya için. Önce ahiret için. Hani bu örneği vermiştik. Allah'ın dünyaya verdiği değerin sizden birinin okyanustan çıkarttığı bir damla su kadardır. Serçe parmağıyla çıkarabileceği su kadardır demiştik. Kardeşler çalışacağız evet ama asıl ahiret için. Çünkü burası tarla. Burada ekeceğiz, orada biçeceğiz. Kardeşler ne biçmek istiyorsunuz? Sahi ne ekiyorsunuz? Kömür ekip de buğday biçebilir miyiz kardeşler? Kömür gibi simsiyah hayatlar yaşıyoruz. Ama kömür gibi hayat yaşarken yaşadığı basınçtan dolayı, yani hayat adına en kritik anlarda, böyle felaketin dibine vurduğu anlarda hidayet bulanları biliyoruz. Niye biliyor musunuz? Kömür basınçla elmasa döner kardeşler. Evet, yaşadığınız acılardan ders almayı bilirseniz kaliteniz artar kardeşler. Bu nedenle biz diyoruz ki gündüzü ahirete hazırlık, dünyada da işlerimizi göreceğiz elbette. Hem dünya hem ahiret afiyeti isteyeceğiz. Dünyayı es geçmeyeceğiz kardeşler. Evimizi, işimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, rızkımızı, bireysel ihtiyaçlarımızı, kişisel bakımımızı, bunların hiçbirini es geçeceğiz demiyoruz. Ama Allah aşkına bayan ya da erkek saçına, tırnağına, ayakkabısına, cebindeki paraya ehemmiyet verdiği kadar ahiretteki yerine ehemmiyet vermiyorsa lütfen uzak olsunlar bizden diyoruz. Lütfen uzak olsunlar kardeşler. Biz onların arkadaşlarını istemiyoruz. Onlar bizden olsa olsa güzellik çalarlar. Mümkün değil. Bize iyilik eklemeleri, bizi mutlu etmeleri, bizimle mutlu olmaları mümkün değil. Onlar bizden güzellik çalarlar. Hayır, biz istemiyoruz. Bu nedenle Uykularımızda dinlenmek istiyorsak gündüz gereği gibi çalışmalı, gereği işlerde yorulmalıyız kardeşler. O zaman kabus görmezsiniz. O zaman sadık rüyalar görürsünüz. Evet, gerçek rüyalar görürsünüz. Gerçekte neyseniz rüyanızda da onu görürsünüz kardeşler. Rahatlarsınız, mutlu olursunuz, dinlenirsiniz. Uyku böyle dinlenmeye sebep olur. Default olur, beyin boşalır kardeşler. Uyku bir ihtiyaçtır, uyumak zorundasınız. İnsanız çünkü biz. Peki ya gece? Gece örtüdür kardeşler. Örtmelisiniz. Dış dünyaya kendinizi kapatmalısınız. Kendi ailenize, en sevdiklerinize, en yakınlarınıza, mahreminize, namahremden uzaklaşıp mahreminizle zaman geçirmeli. Bu da yetmez kardeşler, Rabbinize dönmelisiniz. Kardeşler, biz insanın tekamül, yani yükselme, yani arınma, yani yaklaşmaya uygun bir canlı olduğunu biliyoruz, siz de biliyorsunuz. Bu nedenle eğer Allah'a yakınlaşmak, eğer ona yaklaşmak istiyorsanız kalabalıklarda yükselemezsiniz. Kalabalıklarda şakşakçılarınız, alkışlayanlarınız, size oy verenleriniz, sizi destekleyenleriniz, sizi sevenleriniz, pohpohlayanlarınız artabilir. Bütün bunlar Allah katında değerinizin artacağını göstermez kardeşler. Allah katında değerinizin olması arkanızdakilerin sayısına bağlı değil. Nitekim Lut Aleyhisselam'la ilgili kavminin helak edileceği haberi geldiğinde orada bir haneden başka bulamadık diyor Allah. Bitti. Demek ki iyi olmanız etrafınızda çok fazla iyi olacağı ve sizi destekleyeceği anlamına gelmiyor kardeşler. Peki ne yapacağız? Biz Rabbimize döneceğiz. Rabbimize yaklaşmaya çalışacağız. İşte şu an yaptığımız şeyle aklımızı, yani kitabımızla, Rabbimizin bize olan öğretileriyle kendimizi ona yaklaştırmak için uğraşacağız ve ona yükselmek için yollar arayacağız. Çünkü kardeşler, bunları edebiyat yaparcasına dilimizle söylememizin bir anlamı yok. Allah şöyle buyuruyor: güzel söz ona yükselir, onu yükseltecek olan ise salih ameldir. Allah sizleri ve bizleri özü ve sözü doğru olan, sadece sözüyle değil eylemleriyle de Allah'ı hatırlatanlardan eylesin. Afiyette kalın diyoruz kardeşler.